Herkese merhaba. Not Defteri'nin yeni bölümüyle, P P K özel bölümüyle beraberiz. Haluk Bürümcekçi ile beraberiz. Haluk Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bugün Merkez Bankası'nın beklenen Para Politikası Kurulu toplantısı gerçekleşti ve Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Merkez Bankası esasında toplantı öncesine gittiğimizde birçok ekonomist yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi bekliyordu. Sizin de geçen hafta yaptığımız toplantıda siz herhalde yüz elli puan yapar ama ben olsam yüz yaparım gibi bir yaklaşım ortaya koymuştunuz ve Merkez Bankası bugünkü toplantıda yüz baz puanlık bir indirim yaparak yüzde otuz sekiz olan politika faizini yüzde otuz yediye indirdi.
Evet, evet, evet.
Detaylara geçeceğiz niye böyle yaptı ama ana resme baktığımızda siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Benim açımdan hani geç kalan bir şahinlik diyelim ama şahinlik de sayılmaz. Çünkü geç kalındı birazcık daha ihtiyatlı mesajlar verme anlamında. Ben geçen yıldan beri adımların yavaşlatılması, yani geçen yılın son aylarından beri söylüyorum. Şu anlamda söylüyordum bunu. iki bin yirmi altı hedeflerinin artık yani gözümüzü iki bin yirmi beş sonundan iki bin yirmi altı hedeflerine çevirmemiz gerektiğini ve bu hedeflerde ciddiysek gördüğümüz eğilimin bununla uyumlu olmadığını, bunun üstünde olduğunu, o yüzden daha temkinli gidilmesi gerektiğini, hatta bazen durmaya kadar varan karar alınması gerektiğini söylüyordum. O yüzden bir parça hani piyasa belki bunu bir şahinlik, temkinli gibi algılasa da hani biraz geç kalınmış ve yeterli olmayan bir şey ama yine de hani Türkiye şartlarında yani hiç yoktan iyidir diyebilirim ve her toplantıda da tabii farklı faiz adımları görülebileceğinin de bir tescili oldu.
Metne baktığımızda şöyle bir ifade yer alıyor. Önceki metinden farklı olarak talep koşullarının dezenflasyon sürecine verdiği desteğin azaldığından söz ediliyor. yüz elli yerine yüz baz puanlık bu faiz indirimin arka planında bu mu vardır? Siz nasıl görüyorsunuz?
Ya şimdi bunları da çok konuştuk tabii Sinan Bey sizinle. Hani çıktı açığı konuları, işte enflasyon raporunda yer alan çıktı açığı tahminleri, sonrasında milli gelirin bunları genellikle mat etmesi diyelim, hep üstünde gelmesi, e, büyüme eğiliminde gördüğümüz sinyaller falan. Yani bu konuda da çok tartışmalı biliyorsunuz. Hani şu, şu da bir garip mesela. Bir önceki toplantı metnine bakın. Orada ne diyor? Aralık mesela. Bakın mesela orada ne diyor? Şöyle diyor. Büyüme öngörülenden yüksek gerçekleşti diyor. Ama ne diyor devamında? Son çeyreğe ilişkin öncü göstergeler talep koşullarının dezenflasyon sürecine verdiği desteğin sürdüğüne işaret etmektedir diyor.
Hmm.
Öyle şey falan demiyor. Verdiği destek azaldı mı? Aralıktan ocağa mı değişti bu? <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Bu her toplantı değişen bir cümle olmaya başladı. Yani bunları takip edenler açısından hoş bir iletişim değil bu. Yani ama sonuçta bizim olduğumuz noktaya gelmiş oldu. Yani ben hep talep koşullarında ihtiyat tarafta kalmak lazım. Çünkü gereken kadar yavaşlamıyor. Şu veya bu nedenle, yani nedeni önemli değil. Yani orada diyebilirsiniz ki işte altın servet etkisi dersiniz, işte e-fatura sistemi tamam okey yani ama sonuçta sizin işinizi bozuyorsa olana bakın yani. O yüzden buradaki böyle aylık oylamalar saçma oluyor. Arada bir süre olsa hani üç ay falan geçse tamam anlarım ama böyle bir ay önce, hatta işte kaç Aralık'tı? Aralığın gerçi başlarıydı. Aradan bir aydan fazla süre geçti ama yine de o kadar değişecek bir veri olmadı yani değiştirecek. Ama tabii ki daha çok şu yani ben aylardır söylüyorum. E, Ocak enflasyonu içinde piyasanın hep tahminlerini düşük buldum. Hani biliyorsunuz üç, üç civar, üç buçukların altında bir başladı. Sonra üç nokta yediye çıktı geçen hafta ama hala düşük. Ben uzun süredir dördün üzerinde olabileceğini, yani senaryomda öyle gözüktüğünü, gelen son sinyalleri piyasanın baktığı, yakından takip edenler, enflasyonu, web, web tüfe gibi sayfalar falan bakıldığında yani dört buçuk ve üzeri, hatta üzeri bile söyleyenler olmaya başladı. Her dakika gıda tarafında özellikle ciddi zamlar var. Yani böyle bir ay Ocak enflasyonu, onu ben hep altını çizdim. Hani burada bir şok geliyor. O şoku iyi yönetmeniz lazım. Merkez Bankası biraz onu anlatmaya çalıştı aslında. Karahan'ın sunumlarında Ocak, Şubat enflasyon falan deyip bir şeyler dedi ama yeterince etkileyemedi. Ha bu arada yani or, burada da diyor ki evet diyor burada gıda kaynaklı yükselecek Ocak ayında ama ana eğilimde de artış olacak ama sınırlı olacak diyor. Tamam. Ya bu da işte bir yönetmek aslında. Demek istiyor ki bu çok gıda kaynaklı olursa bundan çok endişe etmeyin. Biz ana eğilime bakalım. Hani çekir, gıda ve enerji dışı çekirdek göstergelere veya hizmet fiyatlarına orada çok bozulma beklemiyoruz. Yönetmeye çalışıyor. Tamam güzel. Ama sonuçta hani benim de yani uzun süredir dikkatini çektiğim şekilde hani burayla ilgili belli ki riskler olduğunu, yani yıllık enflasyon düşüşünde daha sınırlı olma riski olduğunu dikkate alarak adımını küçültmüş gibi duruyor. Bu, bu etkili olmuş yani sonuçta Ocak ayında gelecek rakamın belki kendi senaryosunun da üstünde olma riski diyelim daha çok.
Hmm. İleriye dönük patikaya ilişkin bir sinyal var mı? Sanıyorum sizin de işaret ettiğiniz gibi bundan sonraki toplantılar hep toplantı bazlı bir süre bakacağız.
Evet, evet, evet.
Veriler nasıl geliyor, enflasyondaki gidişat nasıl? Ki Şubat ayında P P K toplantısı yok diye hatırlıyorum.
Evet. P P K toplantısı yok ama enflasyon raporu var. O en az onun kadar önemli.
Enflasyon raporu var.
on iki Şubat'ta. Şöyle diyeyim, yani iyi bir nokta. Maalesef hani öyle bir yönlendirme olmuyor. Türkiye'de genelde pek olmuyor. Son dönemde iyicene bu mesaj cümlesi toplantı bazında karar alacağız demek ve uygulamada da Sürekli değişiyor olması adımların, yani iki yüz elliler vardı biliyorsunuz bir ara, sonra yüz elli gördük, şimdi yüz. O yüzden piyasanın da analistleri de tabii bu süreçte nereye gider sorusunda zorluyor. O zaman neye bakıyoruz? Neye bakmak lazım daha doğrusu? Enflasyonu nasıl iyi öngörmeye şey yapmak lazım. Bu da çok kolay değil ama en azından hani işte yirmi üçler, yirmi dörtler falan bir konsensüs var diye baksak, hani buraya gideceğini de düşünsek, yani bunun işte yaklaşık işte beş puan üzerinde bir şeyle bitmesi makul gözüküyor. Yani yine böyle yirmi dokuz otuzlara falan getiriyor gibi bir yıl sonu. Yani hala böyle söyleyecektir piyasalar. Biliyorsunuz bu karar öncesi yapılan anketlerde yıl sonu genel medyan olarak yirmi sekize politika faizinin inmesi yönündeydi. otuz sekizden, yani geçen yıl otuz sekiz bitiren yirmi sekize inmesi yönündeydi. Ben biraz bunu fazla düşük buluyordum. Hani medyan beklentiye göre daha ihtiyat taraftayım. Hani bu ilk adım benim senaryomla uyumlu oldu. Ben yani olursa da yani kendi şeyimde yüz koydum. Hani ben aslında durması gerektiğini söylüyorum ama durmayacağını bildiğimden kendi senaryomda yüzle başlatmıştım Ocak ayında. Onunla uyumlu oldu. Ama yani bunu, bunun olması bundan sonra da yüz gider anlamına gelmez. Benim senaryomda öyle ama bunu da söyleyemeyiz. Çünkü belki bugün alınan karar, hani adımları yavaşlatma belki iyi algılanacak. Beklentilerde iyileşme getirecek. Tam tersine, yani enflasyon belki yüksek olsa da, hani yüksek gerçekleşecek olsa bile gelecek dönem enflasyon beklentileri belki bugün aldığınız kararla olumlu etkileyeceksiniz. Yani ihtimal olarak söylüyorum, olur demiyorum. O yüzden zaman gösterecek. Yani yine yıl sonu, daha doğrusu yılın belli bir döneminde bu, bu süreci atlattıktan sonra, bu ilk çeyrek şoklarını atlattıktan sonra belki biraz adımları büyütme imkanı verecek. O yüzden hani hala yıl sonu için bu bahsettiğim seviyeler konuşulabilir, yani burada bir problem yok.
Peki P P K metnine baktığımızda sizin ön plana çıkardığınız, ileriye dönük olarak dikkate değer bulduğunuz bir nokta var mı? Önceki metinlerden ayrışan.
Şimdi bu hani talep ve enflasyonla ilgili tarafları söyledik. Orası çok önemli. Yani şeyde bir değişiklikler olur diye düşünüyordum. Şey tarafında, makro ihtiyati çerçeve, işte likidite tarafında. Niye? Çünkü hem kredi, yeni yıla girerken kredi artış oranları güçlü seviyelerde aylık sınıra rağmen birincisi. İkincisi likiditede Likidite fazlasında ciddi artış var piyasada. bir nokta sekiz trilyona ulaştı bugün itibarıyla. Rekor, inanılmaz bir likidite artışı oldu. Kısmı döviz alımlarından kaynaklandı. Merkez Bankası'nın yılın ilk haftalarındaki döviz alımlarından, ama büyük kısmı da hazinenin piyasaya para vermesinden kaynaklandı. Ciddi para verdi. Bunun nedenleri işte itfa vardı, kamu maaş ödemeleri vardı falan filan. Ciddi artış oldu. Ben bunlarla ilgili belki biraz daha hani hemen bir önlem alacağız gibi bir mesaj görmeyi beklerdim ama aynı cümleler, geçen toplantının aynısı tekrar edildi. Fakat yine de buna bakmamak lazım. E, mesela bu akşam ya da cuma falan bunlarla ilgili bir şeyler sanki görebiliriz gibi geliyor bana, ufak tefek kararlar görebiliriz ama çok bunların likidite tarafında yapılabilecek kararların hani çok piyasa etkisi olmaz.
Hmm.
Hani niye olmaz diyorum? Çünkü şöyle bir dönem değil. Hani bir ara önemliydi. Niyeydi? Çünkü faiz politika faizinden kopuyordu. Paranın çok fazla olduğu yerde aşağı doğru zorluyordu repo faizini.
O zaman parasal aktarım etkisi kalmıyordu hatırlarsak. Bu, bu dönemleri de yaşadık. Ama son dönemde bu likidite fazlasına rağmen e, politika faizine yakın bir yerde gecelik faizi oluşturabiliyor. Bu oluştuğu sürece pek ben bir sorun görmüyorum. Ama yine de bununla ilgili şeyler olabilir. Daha önemli şeyler ise makro ihtiyat tarafta bir gevşeme beklentisi hep var piyasanın ama bu kadar erken yoktur. Yoksa, yoksa da hatta şimdi belki sıkılaştırıcı yönde bir şey görürüz. Madem Ocak ayı enflasyonu ile ilgili biraz daha alarm verilmiş. Belki bunları görürüz yani önümüzdeki günlerde. O yüzden bu cümleyle çok rahatlamayalım. Bir şeyler gelebilir buralarla.
Bunları takip edip önümüzdeki programda eğer önümüzdeki birkaç gün içerisinde bir adım olursa zaten sizinle konuşuruz. Ben bir de P P K metninin yanında rezervleri sormak istiyorum.
Evet.
Rezervlerdeki güçlü seyir de devam ediyor. Bir yandan Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu da hızlı bir şekilde yükseliyor. Orada tabii sanıyorum bir altın etkisi var ama altın etkisi haricinde de döviz alımları var gibi gözüküyor. Nasıl okumak gerekiyor?
Şöyle ki tabii ki altın etkisi geçen yıl çok işe yaradı. otuz beş kırk milyar dolarlık bir değerlemeden dolayı rezervleri daha yukarıda gösterdi. Net rezervleri de benzer şekilde yıl genelinde. İlk ay, yılın ilk ayında da tabii ons artışları devam ediyor. Hala desteklemeye devam ediyor. Bunun şu an için ilk üç haftadaki etkisini rakam olarak şu anda ezberden söyleyemeyeceğim ama şöyle diyeyim, net döviz alımları da var. Yani sırf altından kaynaklanmıyor. Merkez Bankası piyasadan net olarak döviz de alıyor. İlk üç haftada yaklaşık beş altı milyar dolar aldığını tahmin ediyoruz. Altın etkisi hariç yani bunu şey yaptığımızda, ama onun çok ötesinde tabii artışlar görüyoruz. Bir de tabii olumlu yönde ne etkiledi dersek, hazinenin Eurobond ihracı da tabii rezervlere destek verdi. Hatırlarsak üç buçuk milyar dolarlık bir giriş oldu. Bütün bunlarla beraber orada iyi bir seyir var ve işte az önce Şimşek'in de açıklamalarında görüyoruz. iki yüz beş nokta iki milyar dolara brüt rezervler diyor, ulaştı diyor. Swap hariç net rezervlerdeki artış ise yüz otuz dokuz milyar oldu diyor. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam doksan milyar dolara falan ulaştı. Yani rekor seviyeler ama içinde e, altın etkisi de var tabii. Yani yaklaşık bir kırk milyar dolar en azından katkısı oldu. Altının rezerv, toplam rezerv dağılımındaki ağırlığı da yüzde altmışların üzerine çıkmış durumda.
Peki Haluk Bey, isterseniz bu haftalık burada noktayı koyalım. Önümüzdeki hafta P P K'yı takip eden günlerde Merkez Bankası tarafından özellikle yeni bir duyuru geliyor mu, yeni bir değişiklik geliyor mu? Bunları zaten konuşacağız sizinle. Önümüzdeki haftalarda da artık yavaş yavaş enflasyon raporunu da değerlendirmeye, beklentileri değerlendirmeye başlarız. Veriler de gelmeye devam edecek. Bugünlük P P K özel bölümümüz olmuş olur. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.